Bundan birkaç sene önce yine animesiz kaldığım bir dönemde anime arayışındaydım. Özellikle 2010'lu yıllardaki aşk animelerine bakıyordum. Çünkü o dönemlerle ilgili animeleri hem seviyordum hem de o dönemden bir anime arıyordum böyle biraz nostaljik olsun diye. Karşıma o zaman çıktı bu anime. İlk sezonunu izledim. Çok hoşuma gitti. İkinci sezonu izledim. Daha da hoşuma gitti. Fakat ikinci sezonu bitirdikten sonra yaklaşık neredeyse 10 yıldır 3. sezonun gelmediğini öğrendim. Bu beni inanılmaz derece üzse de mangasının bittiğini fark edip mangasından seriyi tamamladım. Ve kafamda seriyi bitirdim. İnanılmaz güzel, tatlı, aşk animesinin yanında birçok farklı şeyler sunan çok güzel bir animeydi. Ve mangaydı. Peki abi, kapak resminde gördüğünüz bu anime ne? Kimi ni Todoke. From me to you, benden sana ya da sana ulaştırmak gibi de çevirebiliriz.
途切れ途切れの時を超えて、たくさんの初めてをくれた。つながってゆけ、届け。
Çok güzel bir animedir Kimi ni Todoke. Eğer izlediyseniz zaten ne anlatmaya çalıştığımı anlamışsınızdır. Ama izlemeyenler için de şöyle kısaca bir özetleyeyim animeyi. Anime aslında ana karakterimiz Sawako'nun başından geçen, lisede başından geçen olayları ve olayların sonucunda bu olayların nereye vardığını anlatır bize. Peki Sawako'nun başından neler geçiyor? Gerçekten gerçek hayatta çok bağlantılı şeyler geçiyor. Şu sıralarda birçok insanın veya gencin başına gelebilecek işte akran baskısı olabilir, zorbalık olabilir, toplumdan soyutlanma olabilir, arkadaş edinememe gibi problemleri çeken bir karakter Sawako animede. Biz bunu nasıl görüyoruz? İşte Sawako'nun ismiyle dalga geçiyorlar. Sawako, işte Sadako deyip aslında lanetli olduğunu, onunla konuşanın lanetleneceğini, Sawako'yla işte iletişim kuranın lanetleneceğini, onunla arkadaş olanın lanetleneceğini, Sawako'nun çok korkutucu ve lanetli biri olduğunu filan söylüyorlar. Ve bundan dolayı da Sawako zaten çok içe dönük bir karakter, dışa dönük bir karakter olmadığından dolayı arkadaş edinememe problemleri yaşıyor lisede ama bu onu çok fazla üzmüyor Sawako'yu çünkü buna alışmış durumda. Peki burada kim karşımıza çıkıyor? Beyaz atlı prensimiz Kazehaya çıkıyor. Kazehaya inanılmaz sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Animede yer yer odunluğunu görsek de her zaman Sawako'nun yanında olması ve ona destek vermesiyle ikinci sezonun sonunda da Sawako'nun kalbini bir şekilde artık kazanabilmesiyle çok iyi karakterlerden bir tanesidir. Zaten hikaye dediğim gibi Sawako'nun hikayesini anlatır bize. Başlangıçtan başlar, Sawako'nun dışlanmış veya soyutlanmış halinden başlar. Daha sonra Ayase ve Chizu ile birlikte arkadaş edinmeye başlar. Kazehaya onu sürekli destekler ve ikinci sezonun sonunda Kazehaya ile çıkmaya başlarlar. Ve anime tam olarak burada biter. Ve 10 senedir 3. sezonu gelmez. Biz de devamını öğrenemeyiz ne olduğunu. Mangayı okuyanlar hariç. Peki ne oldu da ben artık bu videoyu çekme kararı aldım?
好きなの。好きなの。好きなの。好きなの。好きなの。
とても伝えられない。この気持ち全部、どうやって言葉で伝えていいかわからない。ただ、好き。
Aynı ses aktörleri zaten benzer bir stüdyo, aynı stüdyo yapmaktaydı. Onun için benzer ve aynı şekilde devam eden tonuyla Kimi ni Todoke'nin yeni bölümleri dün itibariyle karşıma çıktı ve ben de ilk bölümü izledim. Ve o kadar özlemişim ki Kimi ni Todoke'yi. İlk önce şundan bahsedelim. Kimi ni Todoke 3. sezon toplam 5 bölümden ve her bölümde 1 saatten oluşacak şekilde ayarlanmış ve muhtemelen hikayeyi bitirmeye odaklı ve o yönde yapılmış bir iş olacak. Ben hala 5. bölümü bitirmediğim için bu konuda net bir şey söyleyemem size ama bu şekilde tahmin etmekteyim. İlk bölümü izledim ve ilk bölümden sonra şunu dedim. Ben Kazehaya ile Sawako çiftini çok özlemişim. Gerçekten çok özlemişim. Ya bu kadar tatlı, saf, böyle pürüzsüz diyebileceğim bir aşk ikilisi uzun zamandır görmüyordum. Böyle Kimi ni Todoke'ni zaten biliyorsunuzdur. Böyle Kazehaya ile Sawako böyle birbirlerine böyle cilve yaptıkları zamanlarda böyle arka plan pembeleşir. Böyle ekranda böyle kalpler, yuvarlaklar böyle pembe pembe çıkar böyle. Çok tatlı bir havası vardır Kimi ni Todoke'nin gerçekten. Hem dediğim gibi aşk animesinden de fazlasını sunar size. Yani böyle bir cıvık aşk animesi değil Kimi ni Todoke. Sawako'nun başından geçenler gerçekten ciddi problemlerdir ve Sawako'nun bunları çözmeye çalışması ve bir adım ileriye atması gerçekten animede çok güzel bir şekilde verilir. Ki onun için ikinci sezonu çok severim. İkinci sezonu gerçekten çok güzeldir Kimi ni Todoke'de. Neyse. Sonuç olarak 3. sezon çıktı ve ben de ilk bölümü izledim ve ilk bölümü ağzımda böyle kocaman bir sırıtmayla izledim. O kadar mutlu oldum ki izlerken. Yer yer Kazehaya'nın yaptığı odunluklar devam etse de anime çok güzeldi. İlk bölümü çok hoşuma gitti. O kadar özlemişim, o kadar nostaljik hissettirdi ki bana. Her ne kadar ben anime ilk çıktığı zamanlarda 2009-2010 yıllarında izlememiş olsam da benim de izlediğimden epey zaman geçti diyebilirim. Ki zaten 9-10 yaşlarındaydım 2009-2010 yıllarında izlemem mümkün değil o zamanlarda. Şu an daha bilinçli bir şekilde izlediğimde çok özlediğimi fark ettim animenin. O Sawako'nun elindeki kapaklı telefon olsun. Birbirlerine mail yoluyla mesaj atmaları olsun. Zaten ilk bölüm itibariyle Kazehaya Sawako'nun ailesiyle tanışıyor. Orada bir tane şey sahnesi var. Çok hoşuma gitti. Annesi şey diyor. Babanı ara haber ver diyor. Onun için uzun bir gün olacak diyor Kazehaya ile tanışması için falan diyor. Çok eğlenceli de bir anime. Çok böyle Sawako'yu çok sevdiğim karakterlerden biri yapan bir anime. Sadece bu da değil. Animenin openingini o kadar sevdim ki yine. Ben zaten Kimi ni Todoke'nin openinglerini çok severdim. Orada böyle bir küçük chibi tarzı bir çizimi vardır. Anime izleyenler bilir. Hem animenin içerisinde hem openinginde böyle Sawako'yu ve yandaki karakterleri böyle chibi gibi çizerler böyle. Sawako'yu hatta o kadar güzel çizerler ki.
Böyle yuvarlak, sadece kafa şeklinde. Buraya bir yere koyarım. Çok güzel bir animedir Kimi ni Todoke. Bugün de böyle kısa bir şekilde bunun hakkında konuşmak istedim. Sizler Kimi ni Todoke'yi izlediniz mi? 3. sezon izlemeyi düşünüyor musunuz? Veyahut bu animeyi izlemeyi düşünüyor musunuz? Merak etmekteyim. Oldu da buraya kadar izlerseniz de animeyi izleyip izlemenizi yorumlarda bildirin. Daha fazla video için de kanalıma abone olup videoları beğenirseniz bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Bu videoluk bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim.